Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Yo. Neden?
Giderken keyfin yerindeydi. Biraz durgunlaştın.
Düşünüyorum.
Ne düşünüyorsun?
Bir yere uğramam lazım da.
Peki. Biraz anne olmadı mı?
Ha, pardon.
Burası.
Tamam in hadi. Tülin sen burada bekle.
Saçmalama ya, tek başına gitmeyeceksin oraya.
Korkma güzelim, tamam mı?
Yıldız bir dakika, bir iyicene düşünür müsün?
Yürü. Bekle Tülin bekle. Göster neresi?
İçeride. Her şey içeride. Abla kurban olayım ver şu ilacı.
Yürü.
Abla, abla ver şu ilacı. Kurban olayım.
Önce CD.
Ah, ah. Dur abla.
Nerede geç?
Biraz.
Nerede CD?
Burada abla. Abla kurban olayım ver şu ilacı. Ah.
Dur bakalım. Tamam. Bunun başka kopyası var mı?
Yok abla.
Bana bak. Başka kopyası var mı diyorum sana.
Yok abla başka kopyası yok. Abla ne olur ver şu ilacı.
Artık yok. Para nerede?
Burada abla.
Para nerede?
Burada.
Getir.
Ah. Abla kurban olayım. Ver şu ilacı.
Yürü yürü. Arabaya gel.
Oh. Abla ver şu ilacı. Abla ver şu ilacı. Abla, abla ver şu ilacı. Ah.
Tamam mı?
Abla kurban olayım ver şu ilacı. Abla.
Tülin bekle biraz.
Abla kurban olayım ver şu ilacı. Çok fena.
Beni dinle. Bak sana zehir falan vermedim ben, tamam mı?
Ne?
Adrenalin ilacıydı o. Sabaha kadar uyu. Bol bol su iç. Hiçbir şey kalmaz. Hadi canım.
Hadi gidelim.
İnanamıyorum sana. Böyle bir şey yaptığına inanamıyorum yani. Blöf müydü bunların hepsi?
Tabii canım, ben katil miyim? Aa, hayret bir şey. Hadi yürü.
Sen gerçekten çıldırmışsın. Gerçekten yani.
Kimse benim paramı alamaz, arkadaşımın da canını yakamaz. Yürü. Hadi.
İyi olacak mı bu adam?
Evet.
Niye geldik buraya?
Hatırladın mı burayı? Özgürlerin karavanı hani gelmiştik.
Hatırladım da neden geldik?
Ya ben Özgür'de bir şey unuttum da şuraya koymuşum diye bakacağım. Gel hadi.
Ben burada beklerim.
Yalnız biraz uzun sürebilir, üşürsün. Hadi gel. Bebeğim. Sen otursana yatağa, böyle kaldın.
Tamam. Hadi gidelim.
Niye? Daha yeni geldik bebeğim.
Hadi gidelim işte ya.
Gel. Seni seviyorum.
Gidelim artık yeter Aksan.
Ben yanlış bir şey yaptım herhalde. Özür dilerim.
Yok ya. Yanlış bir şey falan yapmadım. Hadi aradığın şeyi bulduysan gidelim, tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.